Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle açıklama videom var arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olup like atıp bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce size bir haber vermek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, ben dün YouTube kanalımı kapattım. Niye diye soruyorsunuz arkadaşlar. Yani tüm videolarımı sildim arkadaşlar. Çünkü telif oldum. Ama olsun arkadaşlar. Tekrardan YouTube'a başladım. Arkadaşlar, şimdi açıklama videomuza geçelim. Let's go. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki okullar açıldı. Ama tamamen açılmadı arkadaşlar. EBA'dan uzaktan eğitim falan görüyorsunuz. Yani arkadaşlar, yani demek istiyorum, derslerinizi aksatmayın. Koronavirüsten kendinizi koruyun. Dışarı çıkarken maskenizi takmayı unutmayın. Dışarı çıktıktan sonra eve gelince bu elinizi yüzünüzü yarım dakika yıkamayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu kadardı. Evet arkadaşlar, bir dahaki açıklama videosunda görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.